Çok değerli hemşehrilerimiz 10 lira gibi bir bedelle Uludağ'ın tepesine buradan ulaşabilmiş olacaklar. Çok değerli hemşehrilerimiz 10 lira gibi bir bedelle Uludağ'ın tepesine buradan ulaşabilmiş olacaklar. Yine çarşamba günleri de halk tarifesi uygulanmış olacak, yarı fiyat uygulanacak. Eskiden olduğu gibi aynı uygulamalar devam ediyor.
Öldüm desen yalan, kaldım desen yalan, hepsi yalan, hepsi yalan.
Yine çarşamba günleri de halk tarifesi uygulanmış olacak, yarı fiyat uygulanacak.
Öldüm desen yalan, kaldım desen yalan, hepsi yalan, hepsi yalan.
Yani bu ağaçlar kesilmezse teleferik yapılmayacak. Eğer teleferik yapılmayacak, her yerde böyle.
Bu her yerde böyle mi? Yani ağaçların mutlaka kesilmesi mi gerekiyor?
Evet, kesilmesi lazım.
Yalan, yalan, yalan,
Böyle.
Ağaçların mutlaka kesilmesi mi gerekiyor?
Evet, kesilmesi lazım.
yalan, yalan, yalan.
Yani şu an halihazırda istenen gibi 120 metre direkler olsun da yukarılardan gitsin, tek halatlı sistem olsun, böyle bir sistem, hem 1500 kapasitesi olsun, böyle yapılmış bir tesis yok dünyada.
Öldüm desen yalan, kaldım desen yalan, hepsi yalan, hepsi yalan.
Teleferikte öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani gene biz her zaman kara diğer dönen lastikli, yani içten yanmalı motorlarla çıkan şeye göre daha ucuz olacağız her muhakkak. Teleferikte öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani gene biz her zaman kara diğer dönen lastikli, yani içten yanmalı motorlarla çıkan şeye göre daha ucuz olacağız her muhakkak.